Sevgili Harika, Arapça kökenli olan isminiz nitelikleri ile hayranlık uyandıran, eksiksiz, kusursuz anlamına gelmektedir. Yetenekli ve güçlü bir yapınız var. İşkolik ve başarı odaklısınız. İlk bakışta ne kadar sağlam ve güçlü bir karaktere sahip olduğunuz anlaşılır. Para kazanmak, servet sahibi olmak en büyük arzunuzdur. Daima önde olmayı istersiniz. Zaten disiplinli olan yapınız sizi zirveye kolayca taşır. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. İsminiz size hızlı düşünen, duyarlı bir yapı veriyor. Sanatta, müzikte, şarkı söylemede veya gösterişli işlerde yetenekli, zarif bir çizginiz var. Başkalarından etkilenmezsiniz ve mantığınızla hareket edersiniz. Şefkatli, nezaketli ve düşüncelisiniz. Başkalarından gelen sevgiye ve cesaretlendirmeye karşılık verirken romantik ve rüya gibi doğanız sizi kolayca aşk ilişkilerine yönlendirebilir. Ne pahasına olursa olsun barışı arzularsınız. Tartışmalardan ve yüzleşmelerden kaçınmak veya başkalarının duygularını incitmek istemezsiniz. Para harcamaktan zevk aldığınız ve pratik olmayı kolayca göz ardı edebileceğiniz için bütçe yapmakta zorlanabilirsiniz. Epeyce aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzular, arzularsınız. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve İsim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.